E, Herkese selamlar arkadaşlar, ben Nemesis Prime. Bugün sizlerle beraber e, Outlast birin efsanevi kötülerinden bir tanesi olan e, Rick Tragen hakkında konuşacağız. Rick Tragen e, oyunda e, e, doktor olarak geçmektedir. Bu adam tam bir psikopat, bir seri katildir ve onun bir hikayesi vardır. E, e, eğer işte şu karakter hikayelerini seviyorsanız e, işte kanala abone olmayı ve, ve işte videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi size Rick Tragen hikayesini anlatacağım. Öncelikle Rick Tragen son derece psikopat bir adamdır, bunu bilin. Ve, ve kendisi eskiden e, doktor olan bir karakterdi işte. Şu Outlast birdeki mekanda doktorluk yapıyordu. E, ama işte yaparken de hastalarını işkence falan çektirip onları işte paramparça ediyordu. Bir de kendisi çırılçıplak dolaşıyor bir kere. E, oradaki o ikiz karlar gibi. Muhtemelen şey hoşuna gidiyor belki şerefsiz herifin. Bu şerefsiz herif gerçekten gerçekten bu oyundaki bence en bence psikopat karakterlerden bir tanesiydi. Ama hiçbiri Chris Walker veya e, Walrider kadar psikopat olamaz. Ama işte bu karakter ol olabilir yani. E, hikayemiz bu kadardı arkadaşlar. E, bu arkadaşın e, ölümü ise şeydir. E, asansörde bizi yakalamaya çalışırken e, asansör tarafından ezilerek ikiye bölünmüş bir şekilde ölür bu adam. E, arkadaşlar hikayemiz bu kadardı. Umarım işte bu videoyu beğenirsiniz. E, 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 kanala abone olmayı ve işte videoyu beğenmeyi ve işte şu e, yorum yapmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.